Asansör ihtiyacınız mı var?
Güvenliği, konforu ve estetiği yapılarla birleştiren Prodef Asansör,
Asansöre ihtiyaç duyulan her türlü mekanda kalıcı tesisler kurmaktadır. Bina yapısına ve işlevine hizmet verecek şekilde asansörlerin yapılmasını sağlamaktadır.
her kilogram ve tonajda
Elektrikli, hidrolik, yük ve servis asansör sistemlerinde profesyonel hizmet sunmaktadır. Can ve mal güvenliğinden ödün vermeden, standartlara uygun olan malzemeleri kullanarak,
kaliteli, güvenli ve kalıcı tesisler kurmaktadır.
satış sonrası servis hizmetleriyle,
Bakım ve montaj hizmetleri de vermektedir.
sağlam, güvenilir ve konforlu asansörleri kullanmanın keyfini yaşayın. Prodef Asansör.
Yükselen güven.
Kurgu Ajans, dijital dünyaya bir ışık.